Öykücüğüm ne yapıyorsun?
E, hamuru söylüyorum.
Ne yapacağız bugün?
Pizza.
Pizza yapacağız. Ee, neli pizza yapacağız bakalım?
Tamam. Ee,
Bunlar, bu, bunlar.
dur, mısırlı,
Hı. Domatesli.
domatesli, acı biberli, acı değil, tatlı biberli, peynirli, sucuklu ve
Oo, tatlı biber sanki o. Acı mı bu? Tatlı biber. Peynirli, sucuklu ve zeytinli.
zeytinli ve hamurlu.
Evet. Ve hamurlu. Evet, bugün pizzamızı yapacağız. Birazdan fırına vereceğiz. Bakalım pizzamız nasıl olacakmış.
Dur baba, evde evde durunu yapacağız. Evde durun.
Evde duruyoruz zaten. Evet, değil mi arkadaşlar?
Hayır.
Dışarı çıkmıyoruz değil mi? Okullar yok zaten.
Dur dur. Dur, ben söyleyecektim.
Durdum. Sen söyle bakalım.
Arkadaşlar çok uzun sürecek bizim konuşmamız.
Hı.
Evde kalın çünkü ee, ışık yanıyor. Ee, siz meyve yiyin şapur hopur.
<laughs>
Sonra bir tane pizza yiyin. Pizzayı biraz bozun. Sonra sarın.
Ben bunu cevap.
Fırına koyun, yiyin.
Oo.
Böyle oynayın.
Tamam. Artık e, şey yapalım mı? Malzemeleri koymaya başlayalım mı?
Böyle.
Tamam.
Evet.
Şimdi e, hamurumuzu tepsimize koyduk. Üzerine salça sosumuzu süreceğiz ve malzemelerimizi koyacağız.
İyi.
Hadi bakalım Öykücüğüm. Evet, ama onu sürmemiz lazım böyle böyle. Anne göstersin mi sana?
Tamam. Ben
Fırçayla, evet. <laughs>
sürüyorum.
Aferin sana.
Domates gibi kokuyor.
Domates gibi mi kokuyor?
Evet.
Çünkü domates sosu.
Çünkü bu domates, çünkü bu domatesle yapıldı.
Evet. Bakalım Öykü'nün pizzası nasıl olacak?
Güzel olacak bence.
Bence çok lezzetli olacak.
Evet. Çünkü ben pizza yapmayı daha çok biliyorum.
Ben de daha çok biliyor.
Evet. Evet.
Hadi niye pizza?
<laughs>
<laughs> Evde yapılacak çok şey var. Bugün aklımıza pizza yapmak geldi.
Evet.
Evet.
Çünkü yarın pizza yapmadık.
Evet. Yarın başka bir şey yaparız.
Hayır. Önce günlerden.
Dün mü?
Evet.
Evet, dün pizza yapmamıştık.
Dün. Çok güzel olacak.
Çok güzel olacak gibi görünüyor. Evet, bakalım.
Dün sabah olunca
Ama fırçayı biraz daha dik tutalım mı böyle?
ay dinliyor.
Aa, aa çok komik.
<laughs>
<laughs> Çok eğlenceli.
Böyle olsun.
Tamam.
Dayanmadan okuyacağım.
<laughs>
Bir daha yapmadan okuyacağım.
Tekrar dönüyor.
Hep
Tamam. Artık malzemelere geçebiliriz. Öykücüğüm, önce hangi malzemeyi koyacağız?
peynir.
Tamam, koyalım.
Sonra da sıcaka geçecek.
Tamam.
Değil mi?
Evet.
Uçaka geç.
Her tarafa dağıtmamız lazım. Daha fazla al.
Kaşıkla da olur.
Daha fazla al. Kocaman al böyle. Kocaman al. Kocaman kocaman.
Öyle.
Evet. <laughs> Tabii bu arada biz söylemeyi unuttuk arkadaşlar. Biz sürekli ellerimizi yıkıyoruz. Pizza yapmaya başlamadan önce de ellerimizi yıkadık, değil mi?
Evet. Evet.
En az yirmi saniye ellerimizi bol bol köpüklü yıkıyoruz.
Ve dur dur. Dur.
Durduk.
Ama ben iki kere kuruladım ama bir şey olmaz.
Bir şey olmaz.
Yine de mikroplar ölecek.
Evet, mikroplar öldü.
Aras senin karnına hmm, kurtlar geçecek gizlice.
<laughs> Evet, Aras çünkü ne yaptı?
Değil mi?
Sucuğu çiğ çiğ yedi, değil mi?
Evet. Çiğ çiğ.
Çiğ sucuk yenir mi hiç? <gasps> Evet,
Yenmez.
Ne?
pişmesi lazım. Sonra kurtlar oluşur karnımızda.
Aras'a peynir yem. Ben arasa peynir kaldırmıyorum.
Şimdi sıra hangisinde?
Sucuk.
Sucukta, tamam.
Sekiz tane.
sekiz tane mi?
Bir.
Ortaya değil ama kenarlara koyalım.
İki.
Üç,
Üç.
üç,
dört,
Dört.
dört,
beş,
Beş.
beş,
altı,
Altı.
altı,
yedi,
Yedi.
yedi ve
sekiz.
Sekiz.
sekiz. Tamam. Peki şimdiki e, malzememiz hangisi?
Bu da yere haline gelir.
Zeytin.
Zeytin, tamam.
Çünkü bu da yere haline gelir. Bu da yere
Hı hı.
Evet.
haline.
Zeytinimizi de koyalım. Hızlıca hızlıca.
Sekiz tane mi?
Fark etmez, koy.
Bir,
Bir.
Koy koy koy. Hızlıca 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 hızlıca.
İki. Üç. Dört.
dört, beş,
Beş.
beş, altı.
Altı.
altı,
Hepsini ortaya koyma.
Yedi.
Kenarlara da koyman lazım.
sekiz,
Sekiz.
Kenarlara da.
Dokuz.
dokuz,
Tamam.
On.
on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş,
On bir. On iki. On üç. On dört. On beş.
Oo, çok güzel.
On altı.
on altı.
Tamam. Hı.
Böyle bir şey olmaz.
Peki sıradaki malzememiz hangisi?
Biber mi? Biberden az koyalım ama. Çok koymayalım, acı olmasın, tamam mı?
İki tane yeter mi baba?
Ee, dört tane daha koyabiliriz belki.
Bir, iki, üç,
Kenarlara kenarlara yan yana koyma kızım. Kenarlara da koyman lazım.
dört.
Dört.
Dört tane.
Hayır, dört tane daha demiştim. Yani toplam altı tane. Ama kenarlara da koyman lazım.
Bir, iki, üç, dört,
Ne yap biliyor musun?
beş,
Bak, her sucuğun yanına bir tane koy bence.
altı.
Her sucuğun yanına bir tane koy.
Koydum.
Her sucuğun yanına bir tane koy.
Tamam. O zaman buraya.
Onun yanına da koy. Ötekinin yanına da koy.
Bundan koymazım.
Tamam. Ötekinin yanına da koy.
Baba yeşili
Bu mu?
Ötekinin yanına da koy.
biberden koymazım. Baba iki bundan koy.
Yeşil de koy ama. Şey, yeşil biber de koy.
Şimdi de buna sıra.
İstemedim.
Tamam.
Değil mi?
Evet.
İstemedim ben amcamı dedim dedim.
İstedin mi?
Evet.
Güzel.
Şimdi sıra hangisinde peki?
Ee, domates.
Domates. Hadi bakalım, domates de koyalım. Ama hızlıca
Bir
Bir tane
hızlıca hızlıca
tane yiyeyim mi?
domates yiyeyim mi?
hızlıca. Her biberin yanına bir tane domates koy.
Bir tane domates yiyeyim mi baba?
Her biberin yanına bir tane domates koy.
Koyuyorum. Bir tane yiyeyim mi baba?
Yiyebilirsiniz birer tane.
Hmm.
Şimdi de sıra hangisinde?
Bilmiyorum.
Mısır'da. Sıra mısırdaymış.
Nasıl?
Anne mısır almıştı. Getir getir.
Hızlı mı koyayım?
Evet, hızlı koyalım. Ama hepsini ortaya koyma.
Evet.
Hepsini ortaya koyma.
Bak dağıtıyorum.
Ben mısırı çok sevmiyorum.
Ben dağıtıyorum ama.
Kenarlara da, kenarlara da, kenarlara da.
Koyuyorum kenarlara.
Bana mısır kalacak mı ki?
Koyuyor musun?
Ee, biraz kaldı.
Tamam. Hadi fırına atalım şimdi bunu. Şimdi yavaşça koyalım.
Hadi.
Sıcak mı?
Evet.
Evet, anne koysun o zaman.
Koymayacağım o yüzden.
Tamam.
Evet, pizza hazır.
Bakalım pizzamız nasıl olacak, merakla bekliyoruz.
<laughs>
Öykü de merakla bekliyor. Evet, pizzamız hazır. Hadi açalım bakalım kapağını.
Burayı, burada mı?
Evet evet, orası sıcak değil ama onunla dokunabilirsin, tamam. Hadi açalım açalım. Aa, bakalım nasıl olmuş.
Yine de aynı dokundum.
Çıkartalım bakalım nasıl olmuş. Oo, çok güzel olmuş.
Çok güzel oldu. Bakayım ben de.
Masaya götürelim, orada bakalım bir de.
Çok güzel. Arkadaşlar güle güle bay bay. Hmm, dışarı çıkmayın. Maskeyle ve eldivenle çıkın. Çünkü dışarıda çok çok dolu bir
Mikrop.
Böyle mikroplar var ve sinekler.
Evet, virüsler var. Virüsler ve sinekler var. <laughs> Evet arkadaşlar.
Sonra da hmm, daha hmm, söyleyeceğim baba.
Ee, hı.
Hmm, pizzamız pişti. Birazdan soğuyacak ve yiyeceğiz.
Evet. O zaman arkadaşlara ne diyelim mi? Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın.
Güle güle güle, bay bay.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Bir dur dur.
Hoşça kalın.
Bir daha videoda görüşürüz.
Arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayın.
Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Ve güle güle bay.
E, Aras bir şey söylüyor. Söyle bakalım.
Daha pişmedi de.
Daha pişmedi. Hı hı.
Yiyeceğiz de.
Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın.
Evde kalın. <laughs>
Hoşça kalın.
Dur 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 dur.
Evde kalın.
Bu videoda bir daha geliriz.
Bir daha bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Mikroplar var.
Evet.
Tamam. <laughs> Bay bay.
Artık güle güle.
Yemekler var.
Artık güle güle.
Artık güle güle.
Size selam veriyoruz.
Hoşça kalın.